Öncelikle o görmediğiniz alemde bu şeye sahip olduğunuza iman etmelisiniz ve sonra bu sayede bunu görünmeyenden görünen aleme doğru çekersiniz. O halde Tanrı'nın ekonomisine göre daha almadan ona sahip olduğunuza inanmalısınız. Şöyle bir cümleyle başlamak istiyorum. Gerçek hayatınız, gerçek hayatınız sizin etrafınızda olup biten hayat değildir. Herkesin sahip olduğunuzu düşündüğü hayat değildir. Gerçek hayat içinizdeki hayattır. İçinizde olup bitendir gerçek hayat. Kutsal kitap der ki Tanrı'nın egemenliği içinizdedir. İsa bize yeni bir hayat sunmaya geldiğinde öncelikle bize özel bir içsel hayat sundu. Hayat şartlarına yardımcı oluyor. Evet. Ama aynı zamanda diyor ki şartlar ne olursa olsun harika bir hayatınız olabilir. Çünkü gerçek hayatınız içinizde olandır. Aslında bu tür harika bir hayat herkese sunulmakta ve kimsenin sizden alamayacağı bir şeydir. Öyle insanlar var ki başka insanlar baktığında onları mutlu edecek her şeye sahip olduklarını düşünürler. Paraları var, ünlüler, arabaları var, eşyaları var, tekneleri var ve tatil yapabilirler. Herkesi tanıyorlar ama ne yazık ki mutsuzlar. Dünya bu tür insanlarla dolu. Ama başka insanlar var ki mutlu olmak için hiçbir sebepleri yok. Olabildiğince mutlular. Bu bile gösteriyor ki gerçek hayatınız gerçek hayatınızdır. Bu hayatın ne olduğu konusundaki düşüncelerimize bazen çok kapılıyoruz ve hayatımdan nefret ediyorum, keşke senin hayatına sahip olsam. Hayır, bunu istemezsiniz çünkü nasıl görünürse görünsün onların hayatında da hoşunuza gitmeyecek şeyler vardır.
Amin. Amin. Keşke Joyce'un hizmetine sahip olsam. Hayır istemeyin çünkü bazı kısımları hoşunuza gidebilir ama bununla birlikte gelen işi sevmeyebilirsiniz. Asla başkasının hayatını istemeyin. Kendi hayatınızı sevmesini öğrenin çünkü sahip olduğunuz tek hayat bu. Amin. Amin. Onu iyi ya da kötü hale getirecek şey sizin ona bakış açınızdır. Şartlarınız değildir. Daha iyi şartlar tabii ki bir süreliğine sizi daha mutlu edecektir ama şunu anlayın istiyorum. Gerçek hayatınız etrafınızda olup bitenler değildir. Herkesin sahip olduğunuzu zannettiği hayat değildir. Hatta sizin onlara gösterdiğiniz hayat bile değil. <laughs> İçinizde olandır. İsa dedi ki Tanrı'nın egemenliği içinizde. Doğruluk, esenlik ve sevinç. Bu hayatın ardından gitmeliyiz. Tanrı ile doğru bir ilişkiye sahip olmak, Mesih'in kanı aracılığıyla kendimiz hakkında doğru hissetmek, değişmek istemek, zayıflıklarınızı bilmek ama bu yolculuk boyunca bulunduğunuz nokta konusunda fazla da dertlenmemek. Gittiğiniz yere giderken bu yolda bulunduğunuz noktadan keyif almasını öğrenmelisiniz. Fırtınada esenlik, mantıklı olmayan sevinç. Bugün Tanrı'ya güveni konuşacağız. Çünkü bu olmazsa huzur yoktur. İbraniler dört der ki, Tanrı'ya iman edenler onun huzuruna erer. Bu doğaüstü huzur harika bir yerdir. Bu işten dinlenmek gibi değildir. İşteyken dinlenmektir. Çağrılmış olduğunuz şeyi yaparken yüreğinizin dinlenmesidir. Çocuklarınızı yetiştirirken, faturalarınızı öderken, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cumadan geçerken yüreğinizde bir huzur olur ve der ki, her şey tamam, her şey tamam, her şey tamam. Her şey tam istediğimiz gibi olmasa bile her şey tamam. Televizyon programına neden hayattan keyif almak dedim? Çünkü bu hayatı yaşayıp da keyif almamamız bence üzücü bir şey. İsa bol yaşama sahip olalım diye geldiğini söyledi. Hayattan keyif alalım diye. Ben Hristiyan olarak hayatımın pek çok yılını keyif almadan yaşadım. Çünkü, çünkü tatmin olmuyordum. Hep sahip olmadıklarımı istiyordum. Şu veya bu olduğunu sandım. Belirsizdim. Kocamdı, çocuklarımdı, komşumdu, bel ağrımdı vesaire, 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 vesaire. Sonunda öğrendim ki benim tutumummuş. Kötü tutumum. Kötü bir tutumum vardı. Kötü bir tutumunuz varsa kimse hayatınızla ilgili bir şey yapamaz.
<laughs> Amin. Evet, doğru bu. Savaşta esir kampında olan bir adamın öyküsünü okumuştum. Hitler'in kurduğu ve insanların çok kötü şartlarda olduğu bir kampta ve bu adam bir karar vermiş. Demiş ki, kimsenin benden alamayacağı bir şey var. Onurumuzu almaya çalışabilirler. Şerefimizi almaya çalışabilirler, aç bırakabilirler, dövebilirler. Bir insanın sahip olabileceği her tür insaniyeti bizden alabilirler. Ama benden alamayacakları tek bir şey olduğuna karar verdim. Bu da iyi bir tutumdur. İblis size saldırdığı halde siz iyi bir tutum devam ettirdiğinizde bu onu ne kadar öfkelendirir hayal edebiliyor musunuz? Bu iblisi çıldırtıyor olmalı. Çünkü onun derdi sahip olduklarınız değil, sevinciniz. Buzdolabınız, tost makineniz, arabanız, klimanız falan filan onun umrunda değil. O sizin sevincinizi istiyor. Sevincinizi istiyor çünkü sevincinizi çaldığında sizin yaşam gücünüzü alıyor. Bizi Tanrı'nın doğaüstü huzurunda tutabilecek tek şey Tanrı'ya güvenmektir. Kesinlikle başka bir şey değil. Çocuksu bir güven. Tanrı'ya inanıyorum. Tanrı'nın ne yapacağına inanıyorsun. Bilmiyorum ama bir şey yapacağına inanıyorum. Ve Tanrı iyi olduğuna göre bunun iyi olduğuna inanıyorum. Ne yaparsa yapsın iyi olacaktır. Olayı karmaşıklaştırıp Tanrı'nın ne yapacağını çözmeye çalışmamız gerekmiyor. Çünkü Tanrı'nın doğru şeyi doğru zamanda yapacağını bilmemiz yeterlidir. Şu anda hayatınızda olanların Tanrı'yı şaşırtmadığını farkında mısınız acaba? <laughs> Biz diyoruz ki ya buna çok şaşırdım ya da ne kadar büyük bir şok. Ama Tanrı baştan beri biliyordu ve bir yanıtı var. Bizim sadece bunda huzur bulmamız gerekiyor. Güven olmadan esenlik olmaz, sevinç de olmaz. İman nedir? Koloseliler bire dörde bakalım bence. Hepimizin iman insanları olanlarımızın yani imanın gerçekten ne olduğunu öğrenmesi gerek. Kutsal kitabımın altını çizdim. Ben iman insanıyım. Torunlarım da kutsal kitabı çizebilir ama bunun bir anlamı olmaz.
Koloseliler birinci bölüm dördüncü ayet. Bu ayet iyi bir tanım yapar. Mesih İsa'ya iman ettiğinizi, genişletilmiş çeviride imanı tanımlıyor. Tüm varlığınızın ona, Tanrı'ya tam bir güven ve eminlikle üç konuda dayanması, gücüne, bilgeliğine ve iyiliğine. Yani iman Tanrı'nın gücüne, Tanrı'nın iyiliğine ve bilgeliğine dayanmaktır. Tanrı'nın hayatımda yapılması gerekenleri yapabileceğini, hayatımda yapılması gerekeni yapmak istediğini ve hayatımda ne yapılması gerektiğini bildiğini söylüyor. Ve ben buna dayanmalıyım. Evet, imanın bir diğer tanımı da görünmeyene inanmaktır. Hiç görmediğimiz bir alem olduğunu anlamalıyız. Eminim şu anda burada bir sürü melek var. Cidden bu binada türlü türlü melekler vardır bence. Bazen Tanrı birinin gözlerini açar ve ruhsal alemi görmesine izin verir. Bu devamlı olmaz sanırım. Ama doğal gözlerimizle ruhsal alemde olan bazı şeyleri görebilsek, Tanrı'nın planladığı bazı şeyleri, Tanrı'nın iyiliğini, hayatımızdan uzak tutmaya çalışan şeytani güçleri, ağzımızdan çıkan sözlerin önemini kavrasak, sözlerin ruhsal alemi nasıl etkilediğini. Ama iman görmediğiniz bir şeye inanmaktır. Çünkü bir şeyi gördüğünüz anda artık imana ihtiyacınız yoktur. O içinizdedir. <laughs> İman yanıtı görmeden yolda olduğuna inanmaktır. Mesela pazar günü e, özel bir armağan alacaksınız ya da pazar günü uzun zamandır görmediğiniz birini göreceksiniz. Pazartesi henüz gelmemiştir ama pazarın geleceğini biliyorsunuz. <laughs> Salı henüz gelmediler ama pazarın geleceğini biliyorsunuz. Pazar günü konusunda heyecanlısınız, sanki gelmiş gibidir. Hazırlanıyorsunuz, hazırlık yapıyorsunuz. Ama pazarı henüz görmüyorsunuz. Henüz görmediniz ama elinizdeki tek şey bir vaat. Neden acaba biri bir şey yapacağını söylediğinde çok heyecanlanırız? <laughs> Ama Tanrı'nın vaatlerini görene kadar heyecanlanamayız. Çarşamba pazarın geleceğini biliyoruz.
Ve ilginç olan şu ki, bekledikçe daha çok heyecanlanırız. Ama Hristiyanlarla her şey tam tersi. Çünkü bekledikçe hayal kırıklığına uğruyoruz. Cumartesi akşam artık çok heyecanlanmış olursunuz. Gece yarısı olmuştur ama ortada bir şey yoktur. Fakat size göre çok yakında pazar olacak. Ruhsal hayatımızda böyle davransak nasıl olur? Kutsal kitap Tanrı'yı beklemekten bahseder. Tanrı'yı beklemek pasif bir şey değildir, aktiftir. Çok aktif bir şeydir. Aslında beklentili olmak demektir. Tanrı'nın yapacakları konusunda beklentili olmak. Genişletilmiş çeviri Tanrı'yı beklentili bir şekilde özleyen, gözleri onda olanlar der. Tanrı'yı beklemek bu anlama gelir. Yani beklentiyle yaşamalıyız. Bence her gün, günün erken saatlerinde şöyle demeliyiz. Bugün başıma iyi bir şeyler gelecek. Her gün her açıdan daha iyi hale dönüşüyorum. Ben bu olumluluk şeylerini duydum. Peki olumsuz olmayı mı tercih ediyorsunuz? Geçen hafta Joel'i aradım ve dedim ki kardeşim sen gülümsemeye devam et. Gülümsemeye devam et. Kim ne derse desin sen gülümsemeye devam et. Gülümsüyorsun diye insanlar niye sana kızsın? Aptalca değil mi? Tanrı aşkına. <laughs> Yani biri gülüyor diye birine kızacaksak şeytanın yapacak pek bir şey yok demektir. Amin. Amin. Neden bahsettiğimi anlamamış olanlar için söyleyeyim. Meyda Joel çok gülümsüyor. İnsanlar ona dalga geçiyor. Dedim ki ben onunla birlikte yemek yedim. Yemek yerken gülümsüyor. Evet, yemek yerken insan nasıl gülümser bilmiyorum. Uyurken de gülüyor mu bu Victoria? Neredeyse değil mi? İman... <laughs> İman göremediklerinize inanmaktır. İman görünmeyen der İbraniler on bire bir şeylerin varlığından emin olmaktır. İman henüz göremediğiniz ama yolda olduğuna inandığınız şeylerin garanti belgesidir. Markos on bire yirmi dörtte bence bakmaya değer bir ayet. Belki şöyle diyen oluyordur. Aa imanmış, ben sorunlarımla ilgili vaaz duymak istiyordum. <laughs> Unutmayın, Tanrı'nın huzuruna girebilirseniz ne tür bir sorununuz olduğu önemli değil. O yüzden bu vaazın kapsamayacağı bir sorununuz olduğunu zannetmiyorum. Markos on bire yirmi dört. on bire yirmi dört. Bu harika. Çok seviyorum. Bunun için size diyorum ki duayla dilediğiniz her şeyi daha şimdiden almış olduğunuza inanın. Dileğiniz yerine gelecektir. <laughs> Öncelikle o görmediğiniz alemde bu şeye sahip olduğunuza iman etmelisiniz. Ve sonra da bu sayede bunu görünmeyenden görünen aleme doğru çekersiniz. O halde Tanrı'nın ekonomisine göre daha almadan ona sahip olduğunuza inanmalısınız. Bazen bu insanlar için çok zordur. Bu ruhsal alemden biraz daha bahsedelim istiyorum. Birinin bana anlattığı bir öykü anlatacağım size. İster inanın ister inanmayın ama bence güzel bir öykü. Phoenix'te bir toplantıdaydım. Aslında Tommy Barnett'in e, kilisesindeydim. O akşam Tanrı'nın pek çok kişinin gözünü açtığını biliyorum. Çünkü odanın farklı yerlerinde farklı insanlar melekler gördüklerinden bahsettiler. Ama özellikle bir kadın gerçekten çok etkilendi. Çünkü kocası imanlı değilmiş. Ama karısının bu toplantıya gelmeyi çok istediğini bildiği için doğum günü hediyesi olarak onu getirmiş. Evet, bu adam imanlı değil ama yan yana oturuyorlarmış ve tapınma zamanının sonlarına doğru kadının kocası birden sarsılmaya, ağlamaya, sarsılmaya, ağlamaya ve sarsılmaya başlamış. Kadın belki hasta olacağını düşünmüş ve neyin var diye sormuş. Adam anlamıyorsun, anlamıyorsun, anlamıyorsun. Sonunda kadın kocasının anlatmasını sağlamış ve adam demiş ki, e, Joyce sahneye çıktığında ben o gün beyaz bir elbise giymiştim ve tıpkı bugün gibi o taraftaydım. Dedi ki onunla birlikte bir sürü başka kişi geldi ve hepsi beyazdı. Hepsi beyaz giymişti. Koro sandım. Tıpkı onun gibi giyinmişlerdi. Bu adama biraz garip gelmiş çünkü benim takımımda altın rengi bir yaka vardı. Ve hepsinin takımı benimkinin aynısıymış. Altın rengi yaka falan ve bunu garipsemiş. Ama koro olduğu için herkes aynı giyindi sanmış. Kürsüye çıktığımda diğerlerinin de benimle birlikte <laughs> geldiğini söylemiş. Ama adamın anlattığına göre çevremde yarım daire oluşturmuşlar. Dinleyin, dedi ki ağlayarak ve sarsılarak, ağlayarak ve sarsılarak kutsal kitabını açtığında gördüm ki hepsinin ellerinde kılıçlar vardı ve kutsal kitabı açtığında hepsi kılıçlarını dik bir şekilde tuttu.
Huu! <laughs> Dedim ki evet hadi. <laughs> Haleluya. İnsanlara yardım etmeye çalışanlara karşı kötü ruhların ne kadar baskı yapacağını kim bilir? Ama Tanrı meleklerinin bizi koruyacağına söz verir. Eminim birçok insan diyor ki aman bu saçmalık, buna hiç inanmıyorum. Biliyor musunuz? İmanla yaşamayı ve gördüklerinizden çok görmediklerinize iman etmeyi öğrenseniz çok şey alacaksınız bugün. Size bir şey söyleyeyim. İsa'nın çarmıhta öldüğünü kendi gözlerimle görmedim ama yüreğimde biliyorum. Yani biliyorum, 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 biliyorum ki öldü, biliyorum. İman harika bir şeydir. İman çok değerlidir, çok. Çünkü hayatınızdaki her şeyin değiştiğini, sallandığını, mantıksız olduğunu hissettiğinizde, yorgun ve bitkin olduğunuzda ve artık devam edemeyeceğinizi hissettiğinizde, Tanrı'nın içinize derinlere yerleştirdiği bir şey vardır. Bir iman, bir enerji, bir güç ve bir lütuf. Ve bu size devam etmek için umut verir. İman harikadır. Kesinlikle harikadır. Ama iman aktiftir, pasif değildir. İman içimizde uyuklar, modda duran bir şey değildir. İmanın kullanılması gerekiyor. Tanrı son zamanlarda bana meydan okudu. Tanrı ile yürüyüşünüzde farklı dönemlerden geçebilirsiniz. Ve bu yürüyüşün başında mesela verme konusunda öğrenirsiniz. Ben buna karşı hep mücadele ettim ve Tanrı daha fazla vermemizi istediği her sefer savaşır. Bu konularda bizi ikna etmesi altı ay alır. Ama eğer buna dayanırsanız bunu aşarsınız ve Tanrı'nın vermenizi söylediğini vermeyi öğrenirsiniz. Bundan keyif alır, gerçekten veren biri olursunuz. Yani resmen nereye verebilirim diye etrafınıza bakmaya başlarsınız. Fırsatlar ararsınız ve hazır olursunuz. Biz uzun süredir buradayız ve Dave ve ben veren insanlarız. Vermeyi çok severiz. İnsanlara bereket olsun diye çekler yazarız. Ama Tanrı bana meydan okudu ve bunu arada bir yapması gerekiyor. Çünkü çok yaptığınız bir şeyi bazen yaparsınız ama bunu imanınızı kullanarak yapmazsınız. Bu yüzden tohumunuzun etrafını imanla sarmalısınız. Bir işe yaramaz demiyorum ama yere tohum atıp ona bakmamak gibi bir şey. Tanrı bana dedi ki toprakta çok tohumun var ama tohumunu sulandığın bir dönemden de geçmelisin. Bu beni kutsal kitabı açmaya ve vermek ve ekmek konusundaki bütün ayetleri bulup onları ikrar etmeye itti. Sözün o tohumu sulayan su gibi olduğunu gösterdi ve bu su sayesinde tohum kök salıp büyüyecekti. Sadece suyla. Sadece bu. Bütün ayetlere bakmaya zamanım yok ama Yeşaya elli beş der ki, Tanrı'nın sözü gökten inen yağmur gibi toprağı sular ve yeri yeşertir. O zaman kaç kişi, yani ondalığınızı ve sununuzu vermek, sonra da <laughs> ne kadar eksiğiniz olduğu, bu eksikleri asla tamamlayamayacağınız konusunda konuşmak neye yarar? Bütün hafta şuna param yok, buna param yok, onu alamam, asla araba alamam, asla şuna sahip olamam. Sonra tekrar pazar günü sunuya para koy, hiçbir şeyim yok, neye sahipsem şeytan gelip benden çalıyor. Biliyorum kulağa komik geliyor ama anlayın, sözlerinizin ruhsal alemde bir etkisi var. Kimseye ya da kendinize bir zararları olmadığını düşünebilirsiniz. Ama sözleriniz o görmediğiniz ruhsal aleme girer ve sahip olduklarınızı çekip durur oradan. Çünkü sözler önemlidir. Dedim ki sözler. İsa dedi ki sözlerim ruh ve hayattır. Ağzımdan sözlerin çıktığını görmüyorsunuz çünkü o görünmeyen aleme ait. Ama etkilerini hissedeceksiniz. İçinizde işliyor, aklınızı yeniliyor, yüreğinizi değiştiriyorlar, sizi heyecanlandırıyorlar, gerçeği açıklıyorlar. Ruhsal alemde görmediğimiz bir sürü şey var ve bu şeyleri görünen aleme çekmemizin bir yolu ağzımızdan çıkan sözlerdir. Ama ruhsal alemde olan ve bizim istediğimiz şeyler vardır. Aynı zamanda sahip olmak istemeyeceğimiz şeyler de vardır. Hadi ama imanın kullanılması gerek. Öyle kendi halinde duramaz. Harekete geçirilmesi gerek. Aslında birinci Petrus'ta sanırım diyor ki, İmanınızı kullanmak için her tür çabayı gösterin. <laughs> O halde imanınızı kullanmak çaba gerektirir. İmanınızı nasıl kullanırsınız? Dua ederek, konuşarak ve eyleme geçerek.
Take the time today to enjoy some of life's simple things. Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.